Evet, Türkçe sorularına başladık. İlk sorumuz bir sözün cümleye kattığı anlam sorusu. Buna göre basının asıl görevi olup biten her şeyi gün ışığına çıkarmaktır cümlesinde gün ışığına çıkarmak sözü anlatılmak istenen nedir diye sorulmuş. Cevap C seçeneği olacaktı. Olayların her yönüne bilinmesini sağlamak. İkinci sorumuz bir cümlede anlam sorusu. Aşağıdakilerden hangisinde değerlendirme söz konusudur diye. Buna göre değerlendirme bir sanat yapıtı ya da bir sanatçı ile ilişkin kişisel görüşlerimizi ortaya koyduğumuz yargılardır. Cevap C seçeneği olacaktı. Yaşar Kemal yapıtlarında Çukurova insanın yaşamını ustalıkla dile getirmiştir ifadesinde ustalıkla sözü böyle bir değerlendirme anlamı katmıştır. Yanıt C. Evet, üçüncü sorumuz cümlede yargılar arasında bir anlam ilişkisi sorusu. Aşağıdakilerin hangisinde amaç ilişkisi vardır? Yanıt B seçeneği. Sizi mutlu etmek için bu akşam güzel bir yere yemeğe götüreceğim cümlesinde mutlu etmek amacıyla yapılan işi anlatılmış. Yanıt B olacaktı. Dördüncü soru yine bir cümlede anlam sorusu. Parçada numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır diye sorulmuş. Buna göre birinci cümlede yaşanacak yer değildi Nevşehir. İkinci cümlede modern bir anlayış, modern bir görünüm kazandı. Dördüncü cümlede bu büyülü ortam. Beşinci cümlede ise daha da önem kazanacak ifadeleri cümlelere öznel bir nitelik kazandırdığı için bir tek C seçeneğinde İl Turizm Müdürlüğü verilerine göre son 20 yılda 70 yeni otel yapıldı ifadesi kanıtlanabilir yargıdır, nesneldir. Yanıt C. Beşinci soru. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerden hangisi tümden gelim cümlesidir? Buna göre ikinci cümlede Orhan Kemal'in bütün yapıtlarında gözlemlediğim gibi hanımın çiftliğinde de kadına bakıştaki önyargı hissettim ifadesinde Orhan Kemal'in bütün yapıtlarında gözlemlenen bir durumun, yani bir genelin Hanımın Çiftliği adlı eserde gözlemlenmesi bir tümden gelim ifadesidir. Yanıt B seçeneği.
Altıncı soru, bir cümlede anlatılmak istenen sorusu. Bir kitabı sattıran hakkında söylenenlerse onurlandıran da kitabın söyledikleridir cümlesiyle reklamla çok satan değil, içeriği güçlü olan kitap önemlidir ifadesi anlatılmak istenmiştir. Yanıt A seçeneği. Yedinci soru, bir cümleden yargı çıkarma sorusuydu. Cümlemiz, insan yükseldikçe engeller artar, sorumluluklar çoğalır, yaşam güçleşir. Bu cümleye göre zorluklara katlanabilen kişi yaşamın anlamını yakalamış demektir yargısına hiçbir şekilde ulaşılamaz. Yanıt B. 8. soru bir paragraf metninden çıkarılabilen yargılarla ilgili bir cümle yorum sorusu. Buna göre birinci cümlede ulusal dil nedir? Ulusun bütün kültür özelliğini taşıyan ve aktaran dildir ifadesi de tanımlama yapılmıştır. A seçeneği çıkarılabilir. Kaynağı ulustur, dil ulusun tarih içindeki yerine bağlıdır, ulusun adından çıkar ifadesiyle açıklama yapılmıştır. B seçeneği çıkarılabilir, doğru. Dördüncü cümlede dilin işlevinden söz edilmiştir. Ulus o dille duyar, o dille düşünür, anlaşır, bilim ve sanat yapar ifadesi doğru. Beşinci cümlede birinci cümledeki yargı farklı biçimde dile getirilmiştir. Doğru. C seçeneği bu parçadan çıkarılabilecek genel bir yargı nesnel biçimde dile getirilmiştir ifadesi kesinlikle yanlıştır. Yanıt C. Dokuzuncu soru. Bu parçada numaralanmış cümlenin hangisinde bir başka cümlede dile getirilen bir kaygının gerekçesi açıklanmıştır? Buna göre dördüncü cümlede belirtilen gelecek kuşakların içinden bugünün şair bolluğunun özlenmesi kaygısı beşinci cümlede açıklanmış. İnsanların büyük bir bölümünün yaşamında şiirin yeri olmayacak ne yazık ki. Yanıt E. 10. soru. Atasözlerindeki mecaz kavramı ile ilgili bir soru. Buna göre A, B, C ve D seçeneklerinde mecazlı bir söyleyiş varken, yani atasözleri hem gerçek hem de mecazlı anlamlarla varken E seçeneğinde yalnız gerçek anlam var, mecazlı anlamı söz konusu değil. Yanıt E. Soru 11. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte hiçbir ses olayı olmamıştır?
A seçeneğinde harcadığı paranın haddi hesabı yoktu denirken ünsüz benzeşmesi. B seçeneğinde onunla 2 yıldır görüşmüyoruz derken ünlü daralması. D seçeneğinde sınavı kaybetmek aklım ucundan geçmemişti derken ünlü düşmesi. Ve E seçeneğinde birçoğumuz sana bu konuda güvenmiştik derken ünsüz değişimi yani yumuşama var. C seçeneğinde çok yorgundum, koltukta uyuyakalmışım derken yorgundum sözcüğünde hiçbir ses olayı yok. Yanıt C. 12. soru bir yazım yanlışı sorusu. Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? Buna göre A seçeneğinde gelecek misiniz? Mi edatı yanlış yazılmış. B seçeneğinde oysaki sözcüğü bitişik yazılması gerekir, ayrı yazılmış, yanlış. C seçeneğinde Mayıs ayı derken Mayıs ayının ilk harfi küçük olmalıydı, yanlış yazılmış. D seçeneğinde böyle bir şey nasıl ister derken bir ve şey sözcüğü ayrı yazılmalıydı, yazımı yanlış. E seçeneğinde bir yazım yanlışı yok. Yanıt E. 13. Bir öğe sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemden önceki sözcüklerin tümü dolaylı tümleç grubunu oluşturmaktadır diye sorulmuş. Buna göre C seçeneğinde inanmıştı yüklem, o inanmıştı gizli özne, o neye inanmıştı? Bu taşların bir araya gelişinde, duvarların örülüşünde bir ustalık olduğuna. Hepsi birden bir dolaylı tümleç grubunu oluşturuyor. Yanıt C. 14. soru bir sözcük yapısı sorusu. Bu cümlede altı çizili sözcüklerin yapısıyla ilgili hangisi söylenemez? Buna göre E seçeneğinde 5. sözcük hem yapım hem çekim hem almıştır. Doğru. Engel ismine hem eylemden ad hem de çekim ekleri gelmiş. D seçeneği 4. sözcük eylemden isim yapma eki almıştır. Yazmak sözcüğünden yazar. Doğru. 3. sözcük isim fiil eki almıştır. Gösterme mesleği derken evet 2M'den bir tanesi eylemden isim yapma eki de doğru. B seçeneğinde ikinci sözcük genel durum eki almış basit bir sözcüktür. Yön sözcüğü evet yalnızca yönelme eki almış, yapım eki almamış basit bir sözcük. A seçeneğinde birinci sözcük türemiş bir sözcüktür. İfadesi yanlış. Yazmak sözcüğü istek kipi de çekilmemiş basit bir eylemdir. Yanıt A. 15. soru bir noktalama sorusu. Hangisinde iki nokta yanlış kullanılmıştır diye sorulmuş. Buna göre A, B ve C seçeneklerinde iki nokta açıklama özelliği doğru kullanılmış. D seçeneğinde alıntı yapmak üzere doğru kullanılmış. E seçeneğindeki ifade yanlış. Çünkü iki noktanın böyle bir kullanımı yok. Yanıt E.
16. soru bir paragrafta akışı bozan cümle sorusu. Buna göre 1, 2, 4 ve 5 nolu cümleler hem biçim hem anlam bakımından birbirine uyumluyken 3. cümle aydın olmak sorumluluk gerektirir cümlesi hem anlam hem de biçim bakımından parçaya uymamaktadır. Yanıt C. 17. soru bir paragraf tamamlama sorusu. Paragrafın anlam özellikleri ve biçim özelliklerine göre en iyi tamamlayan cümle çocukluğu aramak yerine yaşama çocukla bir yumuşaklıkla daha sakin bakmak akıllıca bir yöntem olmaz mı cümlesi doğru olacaktı. Yanıt A. 18. soru yine bir paragrafta akışı bozan cümle sorusu. Buna göre 1, 2, 4 ve 5 nolu cümleler paragraf içerisinde biçim ve anlamca uyumlu olup paragraf akışında bir sorun yaratmazken 3. cümle genç hata yapar çünkü gençler beceriksizdir yargısı parçanın anlamca tam zıttını söylemekte. Yanıt C. 19. soru bir paragrafta yer değiştirme sorusu. Parçanın anlam ve biçim özellikleri dikkate alındığında ikinci ve beşinci cümleleri yer değiştirdiğimizde parça anlamlı bütün haline geliyor. Yanıt C. 20. soru yine bir paragraf sorusu. Buna göre bu parçada anlatılanları en iyi özetleyen cümle hangisidir diye sorulmuş. Parçada kimse ömrünün sonuna kadar aynı sanatçıya bağlı kalamaz. Hatta zaman zaman yaşamda söylediğimiz gibi sanatta da zevklerimiz değişebilir sonucuna varılıyor. Bu bakımdan doğru yanıt B seçeneği, insanların bakış açılarıyla birlikte zamanla beğenileri de değişir ifadesi paragrafı en iyi özetleyen cümledir. Yanıt B. 20. soru bir paragraf sorusu yine. Bu parçanın ana düşüncesi hangisidir diye sorulmuş. Buna göre parçanın bütününde zamanla karikatür bir sanat niteliği kazanmaya başlamışken son dönemde bunun tam tersi bir çizgiye gelmiş, sanatsallıktan uzaklaşmış ve kaba bir sanat dalına doğru çekilmeye çalışılmış. Bu durumu en iyi ifade eden cümle karikatürler zamanla kabalaştı, sanatsal niteliği yitirmeye başladı ifadesidir. Yanıt B. 22. soruda parçada anlatılanlarla bağdaşmayan yargıyı bulmamız istenmiş. Buna göre parçada bilimsel ilerlemenin, insanı geliştirmenin özünde sanat vardır ifadesiyle A, B, C ve E seçenekleri bağdaşan yargı olurken D seçeneği kişisel estetiğe seslenen sanat, sanat olma niteliğini yitirir ifadesi parçayla bağdaşmamaktadır. Yanıt D.
23. soruda parçanın yazarı paragrafın bütününde usta sanatçıların şiire yeni başlayanlara yetersiz ya da eksik olduklarını açıkça dile getirmediklerine yakınmaktadır. Yanıt B. 24. soruda şair yaşama dair geçmişinde duyduğu ve yapamadığı pek çok şeyle ilgili pişmanlıklarını dile getirmiş. Burada hakim olan duygu pişmanlık. Yanıt C. 25. soru parçada söz edilen kişinin özelliklerine ilişkin bir soru sorulmuş. Buna göre parçada Oğuz Atay'ın A, B, C ve E seçeneğinde sözü edilen özellikleri metinde yer alırken D seçeneğinde sözcüklerin çağrışımlarına yaslanma gibi bir özelliği bulunmamaktadır. Yanıt D. 26. soru yine bir paragraf sorusu. Bu parça aşağıdakilerin hangisine verilmiş bir yanıttır? Parçayı dikkatli okuduğumuzda yapıtlarınızda kişiliğinizin ön plana çıktığı oluyor mu sorusuna verilmiş bir yanıtı görüyoruz. Yanıt D. 27. soruda bir parçada değinilmeyen yargıyı bulmamızı istiyor. Buna göre B, C, D ve E seçenekleri parçada yer alırken tiyatro yapıtlarında anlamın romanlardan daha derin ve yoğun verildiğine ifadesi yer almamıştır. Yanıt A. 28. ve 30. soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Evet, şimdi sözel mantık sorularına başladık. Önce metnimizi bir okuyalım. Bir anaokulunda bulunan Aslı, Elif, Rengin, Renin, Zeynep, Mine, Müge isimlerindeki 7 öğrenci 1, 2, 3 ve 4 numaralı sınıflarda bulunmaktadır. 4 sınıfın her birinde bu 7 öğrenciden en az biri bulunmaktadır. Bu öğrenciler ve bulundukları sınıflar hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Evet, bilgileri okuyorum. Elif, Renin'le aynı, Rengin'le ayrı sınıfta bulunmaktadır. Diğeri Müge 3 numaralı sınıfta bulunmaktadır. Diğeri 4 numaralı sınıfta bu öğrenciden sadece Zeynep vardır. Diğer bir bilgi Aslı ile Müge, Renin ya da Rengin'le aynı sınıfta değillerdir. Ve son bilgimiz Mine, Rengin ya da Elif'le aynı sınıfta değildir. Şimdi bu bilgilerin ışığında tablomuzu oluşturalım. 1, 2, 3 ve 4 nolu sınıflarımız var. Bu sınıflara sırasıyla Aslı, Elif, Rengin, Renin, <coughs> Zeynep, Mine ve Müge isimlerindeki öğrencileri yerleştireceğiz. Şimdi 4 numaralı sınıfta bu öğrenciden sadece Zeynep vardır ifadesine dikkate alarak 4 numaralı sınıfa Zeynep'i yerleştiriyorum. Müge 3 numaralı sınıfta bulunmaktadır. Bu da kesin bir yargı. 3 numaralı sınıfa Müge'yi yerleştiriyoruz. Şimdi Elif Renin'le aynı, Rengin'le ayrı sınıfta bulunmaktadır. Buna göre Elif'le Renin'i bir nolu sınıfa, Rengin'i diğerine koyuyoruz. Şimdi duruma göre bunlar yer değiştirebilir. Yani Rengin ilk sınıfta, Elif ve Renin ikinci sınıfta olabilir. Neden? Zeynep 4 nolu sınıftaydı ve tek başınaydı. Başka öğrenci yoktu. Müge kesinlikle 3 sınıfta, 3. sınıfta. Buna göre Elif'i, Rengin'i ve Renin'i de yerleştirmiş olduk. Bir diğer bilgi, Mine, Rengin ya da Elif'le aynı sınıfta olmayacak. Buna göre 4 numaralı sınıfta sadece Zeynep olduğuna ve 1 ve 2'de Elif ve Rengin olduğuna göre Mine de 3. sınıfta olacak. Aslı ile Müge, Renin ya da Rengin'le aynı sınıfta değiller. Aslı ile Müge yine Renin aynı sınıfta değilse ve de Rengin'le yine Aslı da 3. sınıfta olmak durumunda. Evet, tablomuz oluştu. Herkesi bir sınıfa yerleştirdik. Şimdi bu tablomuzun sonuçlarını değerlendireceğiz. Soru 28. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. A seçeneği Aslı ile Mine aynı sınıfta bulunmaktadır. Aslı ile Mine aynı sınıfta bulunmaktadır. Evet, 3. sınıfta bu kişiler bulunabilir. Müge ve Renin farklı sınıflarda bulunmaktadır. Evet, Müge 3 nolu sınıftaydı. Renin de 1 nolu sınıftaydı. Sorun yok. Ceyhan'da Elif ve Renin 2 numaralı sınıfta bulunmaktadır. Elif ve Renin demiştik değişken yargılardı. Rengin 1'de, Elif ve Renin 2'de olabilirdi. Sorun yok. Rengin 2 numaralı sınıfta bulunmaktadır. Evet, bu tabloya göre öyle ama diğer türlü yaparsanız Elif ve Renin 2'de, Rengin 1'de de bulunabilirdi. Bir sorun yok. E seçeneği Mine Elif'le aynı sınıfta bulunmaktadır yargısı kesinlikle yanlış. Çünkü Mine 3 nolu sınıftaydı. Elif ve Renin de 1'deydi. Bu bakımdan E seçeneği kesinlikle yanlıştır.
29. soruda bunlara göre 3 numaralı sınıfta hangi öğrenciler bulunmaktadır? Hemen 3 numaralı sınıfa bakıyoruz. Aslı, Müge ve Mine aynı sınıftaydı. Bunları E seçeneğini gördük. Mine, Aslı ve Müge aynı sınıftadır. Doğru. 30. soruda R'nin 2 numaralı sınıfta olduğuna göre rengin hangi sınıf ya da sınıfta olabilir demiştik. Buna göre R'nin 2 nolu sınıfta olduğunda rengin kesinlikle 1 nolu sınıfta olacak. Yanıt B.